Büyükçekmeköy ailemizin kıymetli üyeleri, Çekmeköy Belediyesi olarak hemşerilerimizin ata ocaklarına konuk olduk. Cennet vatanımızın nadide bir köşesi olan memleketlerimizden sizlere selam getirdik. Sizlerden de o topraklara kucak dolusu sevgiler götürdük. Bugün izleyeceğiniz belgeselle cennet vatanımızın doğal güzelliklerini, örfünü, adetini, kültürünü kayıt altına almış olmak bize mutluluk verdi. Belgesellerimizi izlerken bizimle aynı duyguları paylaşacağınıza inanıyoruz. Unutmayın, geleneklerden kopmadan gelecekle harmanlanmış güzel ilçemiz Çekmeköy'de bizler büyük bir aileyiz. Dün bize memleket olan ata toprakları gibi bugün de Çekmeköy'ümüz artık çocuklarımıza ve bizlere bir memlekettir. Sıla'ya hasret çeken tüm hemşerilerimize iyi seyirler diliyorum.
Doğu Karadeniz'in kapısını çalıyoruz ve Ordu yeşil mavi bir güzelliğe aralıyor kapısını. Karadeniz bölgemizin kökleri milattan önceki yıllara dek uzanan tarihi bir şehrinde Ordu'dayız. Ben Ordu'yu anlatırken bütün şiirler susar. Elvan elvan bir sis alır başımı. Tenim yağmur olur gökyüzünde. Tenim yosun tutar sahil boyu. Tenim çocuklaşır ninni ninni, dalgalanır bu masal denizinde. Böyle diyor şair Feza Ersoy Ordu'yu anlatırken. yüz kilometrelik kıyı şeridiyle, mavi koylarıyla, yaylalarıyla, menderesleriyle, türküleriyle, leziz mutfağıyla bir güzel şehir. bin altı yüz elli rakımlı Argan Yaylası'nın iç ferahlatan rüzgarına doğru birer uçurtma misali salıveriyoruz içimizdeki telaşları. Güzel Ordu'nun Akkuş ilçesine geldik. Akkuş ilçesinde Seferli Mahallesi'ne bağlı Ali İmamlar mevkiine konuk olacağız.
Seferli ilçenin kırk dört mahallesinden biri. Yemyeşil bir mahalle. Bir buluttan ülke salınıyor üstümüzde. İlçeye otuz bir kilometre uzaklıkta bulunan mahalle oldukça yükseklerde kurulu. bin yüz metre rakımda bulunuyor. Eğimli bir arazi yapısına sahip. Nasıl da yükseklerde kurulmuş burada yaşamlar. Doğusunda Alan Mahallesi, kuzeyinde Salman Deresi, güneyinde Tifi Çayı ve batısında Erbaa'nın Yurdalan Köyü ile komşu. Menekşe başıyla İncegeriş arasında dağınık bir yerleşime sahip mahalle. Seferli bin dokuz yüz doksan dört yılında belde olmuşken Ordu'nun büyük şehir olmasıyla birlikte iki bin on dört yılında Akkuş ilçesine bağlanarak mahalleye dönüşmüştür. Kevgir Kalesi'ne, Akkuş Zambağı'na, Hıdrellez Tepesi'ne selam olsun. Komşu dağlara da selam getirdik İstanbul'dan, Çekmeköy'den. Bu yol ki gurbetteki Seferlilerin, Ali İmam sakinlerinin rüyasına giren sıla yoludur. Çekmeköy ile Ali İmamlar arasında hasret yüklü bir bağ var, sevgi yüklü. Bir başkadır ana baba ocağı. Dünyanın neresine gidilirse gidilsin, gönüllerde farklıdır yeri. Değil mi ki? Değil mi ki çocukluktur o, anılardır, en güzel hatıralardır. Fındık ağaçları ve mısır tarlalarının arasından ilerliyoruz Ali İmamlar mevkiine doğru. Ali İmamlar yaklaşık yüz elli kişilik bir nüfusa sahip. Ancak yaz ayının gelmesiyle birlikte sılayı rahim eden gurbetçileriyle bu sayı binin üstüne çıkıyor. Evlerin önü kendi ihtiyacını karşılayacak kadar ekilmiş. Tarım eskisi gibi yapılmıyor artık. Nüfusunun emeklilerden oluştuğunu düşündüğümüzde bu normal tabii. Peştemalın moru kıskanır diye ben orduyu anlatırken söyleyemem bin bir tonda o yemyeşil kuşağı. İncir dalında, yosun kuytuda Emine kız gözlerinde söyler. Oysa yedi ton yeşil kokar orduda gök kuşağı. Mahalle camisinin ezanı bu yeşil dağlarda insanı üstünde uzanmaya davet eden yeşil çimenlerde yankılanıyor. Burada evler ağaçlarla saklambaç oynuyor adeta.
Ali İmamlar'da muhtarımız Yaşar Filizoğlu ile sohbet edeceğiz ilk olarak.
Ordu Akkuş Seferli Mahalle Muhtarı Yaşar Filizoğlu. Buradan Çekmeköy Belediye Başkanımıza ayrıyetten çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Bizim Seferlimiz dokuz mahalleden oluşan bir mahalle. Her mahallesi ayrıyetten bir muhtarlık teşkil ediyor. Zaten belediye olunca yedi tane muhtarı vardı belediyelikken. Tabii büyük şehir olunca, belediyemiz kapanınca tek muhtarlığa düştü. Ali İmamlar mahallemiz var. Ali İmamlar mevki. Orada camimiz, okulumuz. Okulumuz şu an için orada sosyal faaliyetlerde mahalle adına vatandaşlarımız onarımını yapıp cenazelerde, davetlerde, herhangi bir şeylerde kullanılıyor. Oradaki vatandaşlarımıza hizmet veriliyor. Her mahallemiz var bizim. Boğmalık mahallem var benim. bin dokuz yüz seksenlerde yapıldı Ali İmamlar Camimiz, faaliyete geçti. Bizim bir arkadaşımız vardı, iş adamı, kendisi de imamdı. Salahattin Hasan Yıldızoğlu diye Samsun'da yaşıyor. Onun eseriyle, onun yardımıyla, orada halkın yardımıyla oranın camimiz faaliyete geçti. Halen devam etmekte. kırk yıllık cami diyoruz. Ali İmamların ilk Seferli'nin ilk tarihi ahşaptan olan camisi e, Cumhuriyet'ten önce yapılan bir camidir. Geçmişi çok eskilere dayanıyor. Eskisi ahşap binadır. Yani Seferli mevkine ilk hizmeti veren camidir. Geçim kaynağı bizim hayvancılık, mesela fındık, böyle mısır, buğday, onlar var yani. Vatandaşın geçim kaynağı olarak sadece kendine yeterli. yüz elli nüfusu var. yüz elli nüfusu var şu an. Ama tabii ki gurbettekileri de aldığımız zaman binin üzerine çıkar. Bizim yöremizdeki olan şeyleri biz e, yeterince elimizden geldiği kadar iletmeye çalıştık. Tabii yine de söylüyorum. Yine de buradan vatandaşlarımıza sesleniyorum, emekli kardeşlerimize. Nüfuslarını Seferli'ye taşısınlar. Seferli'de daha iyi bir hizmet alalım. Geleceğe dönük ne de olsa buralarda atalarımızın, babalarımızın, geçmişimizin kurmuş olduğu bir yöre, burada kabristanlığımız, örf adetimizi buralardan yitirmeden buralara gelmeye çalışsınlar diyorum.
Orman oldukça zengin bir kaynağı Seferli'nin. Hem oksijen kaynağı, şifa kaynağı hem de potansiyel bir iş alanı.
İneklerin boyunlarından çıkan zil seslerini takip ediyoruz bir müddet. İnsanoğlunun özlem duyduğu sesler olur bazen. Duyar duymaz peşine düşer. Biz de bu sesin peşine düşüyoruz bir çoban misali. Bir köy fırını. Köy fırını deyince imece usulü pişirilen köy ekmeği geliyor akla. Tüm mahalleyi sarmış mis gibi ekmek kokusu geliyor. Ev yapımı tereyağı geliyor. Küçük ahşap bu ambar güzellik katmış buraya. Muhtarımızın bahsetmiş olduğu tarihi camiye de geldik. Seferli Mahallesi Ali İmamlar Camii. iki yüz kişilik cemaat kapasitesine sahip olan cami bin dokuz yüz yirmi beş yılında ibadete açılmış. Caminin şadırvanı. Buyurun içine de girelim. Gurbette olup özlemiş olanlar içini de görsünler. Ali İmamlar'da son olarak Selahattin Yıldız'la sohbet edeceğiz.
Benim ismim Selahattin Yıldız. bin dokuz yüz elli dört doğumlu. Bu mahallede doğma, büyüme ve bu mahallede yetişmeyim. Ali İmamlar Mahallesi. Ali İmamlar Mahallesi bizim dedelerimiz Orta Asya'dan e, Bafra'ya gelmişler. Bafra'dan da sinek olduğu için bu köye geldikleri söyleniyor. Ne derece doğru olduğunu babalarımız, atalarımız bize öyle söyledi. Mahallenin isminin geldiği yer dedelerimizin, dedemin babası Ali İmam Koca imiş. Ondan dolayı da Ali Hoca olduğu için Ali İmamlar olarak kalmış. O yıldır bu yıldır bu mahallenin ismi Ali İmamlar Mahallesi'dir. Çok eski bir mahalledir. bin dokuz yüz altmış, altmış birde ilkokula başladım. İlk defa bizim köyümüze bin dokuz yüz altmış birde okul açıldı. Hatta mahallemize değil, köyümüze ilk defa bin dokuz yüz altmış birde ilkokul açıldı. Ben bin dokuz yüz altmış birde ilkokulu bitirdim ve bu köyün de ilk mezunlarıyız. Benimle beraber mezun olan arkadaşlarımın çoğu imam oldu, çoğu öğretmen oldu. Allah'a şükürler olsun. Biz de bir vatandaş olarak bu köyde kaldık. Sonra gurbete çıktık. Ben çarık giydiğimi hatırlıyorum. Benim dedem bana bir çarık verirdi, dikerdi. O çarığın da ömrü en fazla bir hafta on günüdü. E, yağmuru gördü mü ıslanırdı. Soğuğu gördüğü zaman da kururdu. Hiç giyilmezdi. Sonra çok zor şartlarda babam bana e, kara lastik aldı. Zaten bu köyde en çok insanlar kara lastik giyiyorlardı. Hala da kara lastik giyiyorlar. Çünkü bu toprak yolda başka bir şeyle yürüme şansımız yok.
Saati farklı değil. Sabah erkenden çıkardık, yürüyor, yürüyor, yürüyor. Okula giderdik, ilkokula. Giderken de bir de şartımız vardı. Okula odun götürmek zorundaydık. Elimize bir tane de odun alırdık. Çünkü orada soba yanıyordu. O şekilde gider gelirdik. O bu köyün en meşhur yemeği kara lahana çorbası, mısır çorbasıdır. Zaten geçim kaynağı da oydu. Kara lahana e, çorbası, mısır çorbasıydı. Şimdi onlardan hep mahrum kaldık. Artık bu memlekette onu yetiştirmiyorlar. Buğday oluyordu o zamanlar, buğday oluyordu ama son zamanlarda buğdayı da ekmez oldular, mısırı da ekmez oldular. Çoğu hep İstanbullu oldu. İstanbul'dan emekli olarak geldiler. Onun için hep hazır alıp hazır yemeye başladılar. Ama ben şu anda köye geldiğim zaman hanımım ve kendi imkanlarımla bahçemde yeşillikler yapıyoruz. Bazı şeyler yapmaya çalışıyorlar imkanlar dahilinde. Ee, severek evlendim. Severek evlendim. Mutluyum. Ee, Allah'a şükür. Hayır canım, ne düğün yapması, düğün yapacak bizde para mı vardı ya? Ben kızı kolundan tuttum, kaçırdım. Ee, üç tane oğlum var, üç tane gelinim var, torunlarım var. Dünyanın en bahtiyar, en mesut, en mutlu insanıyım. İnsanlar mutluluğu biraz da işlerinde arayacaklar. Ben şu anda e, İstanbul'da çalıştım, emekli oldum. Yazları köye geliyorum, kışları tekrar İstanbul'a gidiyorum. Burada kaldığım zamanlarda işte siz de beni tesadüf yakaladınız, camiden geliyorum. Bugün İmam Efendi yoktu, onun yerine ben bugün görev yaptım. E, Camide namazı kıldırdım. Allah'a şükür Allah bize o imkanları da verdi. Benim bir ricam var. İstanbul'daki arkadaşlarım, emekli olan arkadaşlarım için söylüyorum. Ya bizim köyümüz çok güzel, gerçekten çok güzel. Yeşillik, bağlık, bahçelik. İmkanları varsa köye gelsinler de yazları hep beraber olalım. Teşekkür ediyorum. Sağ ol, var ol. Bize bu imkanları sağlayan değerli kardeşlerime de teşekkür ediyorum.
Nasıl güzel bir ahşap yapı. Meğer köyün eski camisiymiş. Göçten nasibini almış ahşap güzeli bu camide. Yalnız kalmış belli. Hüzünlü pencereleri. Fındık ağaçlarıyla sarmalanmış, karşılıklı dertleşiyorlar belli ki. Artık kullanılmayan eski köy okulu. Mahallenin az sayıdaki öğrencisi taşımalı ya da yatılı sistemle Seferli dışında alıyorlar eğitimlerini. Çiçeklerle kaplı Ali İmamlar'da mezarların üstü. Bembeyaz çiçeklerle. Ne de güzeller. Rahmet diliyoruz ebedi aleme göçmüş olanlara.
Mısır tarlasının üstünde yorgun bir şekilde salınmaya başladı güneş. Gitme vaktimizin gelip çattığını hatırlatıyor bize. Ne güzel yollar uğurluyor bizi. Sessizliği ve bu sessizlikte saklı huzuru çuvala doldurmak mümkün olsaydı, çuval çuval yükümüz olurdu geri dönüş yolculuğumuza koyulurken. Özleyeceğiz bu sükuneti ve bu besleyici sessizliğin ruhumuza verdiği dinginliği. Ben orduyu anlatırım rüzgarları efil efil bahçelerde. Elleri potak potak bebeleri, sabah vakti ben taşırım yamadan. Gah günü kovalarım yevmiyede, gah geceyi kollarım harman vakti. Gah dellenirim uykuya, yine de uyumam o uyumadan. Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz'ın ilçesinde ikamet etmekte olan hemşehrilerinin ata ocağına selamını ilettik. Şair Feza Ersoy'un dizeleri eşlik etti bize gezimiz boyunca. Şimdi geri dönüş yolumuza koyulma vakti.